Müslim Sarı, Muğla Milletvekili. İstanbul Milletvekili, düzeltiyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kalkınma Bakanlığı ve TÜİK bütçesiyle ilgili e, söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlar, e, iyi pazarlar dilerim. Şimdi bir ekonomik değerlendirme yapmak gerekirse şunu söylemek gerekir en baştan. Sayın Hükümet ve Sayın Hükümet'in bakanları hep bir algı operasyonundan bahsediyor ya. Aslında algı operasyonunun en büyüklerinden birisi ekonominin kendisinde. Çünkü buraya gelen sayın bakanlar, e, iktidar partisine mensup milletvekillerimiz bu kürsülere geldiklerinde ekonomi ilişkin değerlendirmelerde bulunduklarında son derece güzel bir tablo çiziyorlar. Çok toz pembe bir tablo çiziyorlar ama ekonomideki gerçekler bunlar değil. Burada açık bir algı operasyonunun olduğunu belirtmek isterim. Peki ne gerçekler? Şimdi dilerseniz bu gerçeklerden birkaç tane örnek vereyim size. Şimdi birincisi Sayın Bakanım ve değerli milletvekilleri, Türkiye'de Türkiye ekonomisine ilişkin dünyada bir Türk mucizesi yoktur. Ekonomiye ilişkin bir Türk mucizesi yoktur. Buraya gelen sayın bakanlar geçmiş yıl bütçelerinde de bunu söylediler. Ama gerçek bu değil. Bakın, Cumhuriyet kurulduğundan iki bin iki yılına kadar devletin resmi rakamları üzerinden Türkiye'nin büyümelerini toplayıp o yıla bölseniz yüzde beş rakamını bulursunuz. Bakınız, bunun içinde savaşlar var, krizler var, çok partili hükümetler var, e, yani istikrarsız hükümetler var. Ekonomi yüzde beş büyümüş. Şimdi siz istikrarınızla övünüyorsunuz. İstikrarlı bir hükümet olduğunuzu söylüyorsunuz. Büyük büyüme mucizeleri gerçekleştirdiğinizi söylüyorsunuz ama iki bin iki üç yılından bugüne kadar Türkiye'nin büyüme ortalamaları yüzde dört nokta yedi, dört nokta sekiz. Dolayısıyla tarihsel olarak Türkiye ekonomisinin büyümesinden daha az büyüme gerçekleştirmişiz. Bunlar devletin resmi rakamları. İkincisi, büyüme oranlarımız düşüyor arkadaşlar. Bakınız, Türkiye krizden sonraki birkaç büyüme yılını dışarıda bırakırsak son üç yılda ortalama yüzde üç nokta üç büyümüş. Yani bir yandan tarihsel ortalamalarımızın altında büyüyen bir ekonomi var son dönemde. İkincisi, son dönemde büyüme oranlarının da potansiyelimizin çok çok aşağıya indiği bir durumla karşı karşıyayız. Üstelik Türkiye gelişmekte olan ülkelerle, kendileriyle karşılaştırılabilecek diğer ülkelerle karşılaştırıldığında da performansının düştüğünü görüyoruz, ayrıştığını görüyoruz. Bakınız, bir rakam vereyim. iki bin üç iki bin yedi dönemi, yani küresel likiditenin bol olduğu dönem, Türkiye ekonomisi altı nokta dokuz büyümüş. Gelişmekte olan ülkeler, Türkiye'ye benzeyen ülkeler kaç büyümüş? yüzde yedi nokta altı. Yani neredeyse Türkiye gelişmekte olan ülkelere Yakın bir büyümüş. Ancak krizden sonraya baktığımız zaman iki bin sekiz iki bin on üç Türkiye'nin büyümesi yüzde üç nokta üçe düşmüş. Gelişmekte olan ülkelerin büyümesi de düşmüş beş nokta dörde. Ama Türkiye'nin büyümesi gelişmekte olan ülkelerin büyümesinden daha fazla düşmüş. Yani bu Türkiye hızla ayrışmaktadır gelişmekte olan ülkelerden. Yani Türkiye özgü bir yapısal ekonomik problem olduğu anlamına gelmektedir. Bunları belirleyelim. O V P hedefleri gerçekçi değil. Sanki dünyada hiçbir şey değişmiyormuş gibi, geçen senelerdeki O V P'lerde olduğu gibi bu seneki O V P'de dört beş beş büyüme hedeflerini koyuyor. dört beş beş. Önceki O V P'ye bakıyorsunuz dört beş beş. Dünyada hiçbir şey değişmedi. Dünyada hiçbir şey yok. Her şey aynı. Biz bu O V P hedeflerini tutturabilmek, tuttur, O V P hedefi koyabilmek için gerçeklikle bağı kopmuş O V P hedefleri koyuyoruz. Dolayısıyla büyümeye ilişkin iyi bir tablo yok. Buna bağlı olarak arkadaşlar işsizlik rakamları artıyor. Bu gayet normal. Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkede, genç nüfusun olduğu bir ülkede, her yıl beş yüz bin altı yüz bin insanın istihdam havuzuna girdiği bir ülkede işsizliği sabit tutabilmek için bile ekonominin en az dört buçuk beş büyümesi lazım. Şimdi büyüme oranlarımız yüzde üçlere inince işsizlik oranlarımız da artıyor. Geçen senenin sonbaharından itibaren, iki bin on iki yılının sonbaharından itibaren bir trend değişikliği oldu işsizlikte. İşsizlik yeniden çift haneli rakamlara doğru gidiyor. Benim iddiam bu sene işsizliği çift haneli rakamlarla bitireceğimiz ve bundan sonraki birkaç sene de işsizliğin çift haneli rakamlara takılı kalacağıdır. Çünkü önümüzde ekonominin sıfırla üç arası büyüyeceği bir birkaç yıl var. Türkiye ekonomisinin buna hazırlıklı olması lazım. Toz pembe hayalleri bir tarafa bırakıp ekonominin bu gerçeklerini görüp ona göre tedbir almak lazım. Enflasyon bu hükümetin en başarısız olduğu alandır. Yüzde beş enflasyon hedefine bugün hiç kimse inanmıyor. Geçmiş dönemde inanılmadığı gibi Merkez Bankası'nın kendisi bile koyduğu hedeflere inanmıyor. Ama ısrarla ve inatla yüzde beş enflasyon hedefini gerçeklikle bağı kopmuş bir biçimde bu toplumun önüne getiriyorsunuz, sunuyorsunuz. Bugün enflasyon neredeyse çift haneli rakamlara yakındır. Petrol fiyatlarının düşmüş olması bile bunu değiştirmeyecek. Önümüzdeki döneme ilişkin enflasyon hedeflerini tutturmak imkansızdır. Daha bugünden bunu bu kürsüden söylemek mümkündür. Enflasyon hedeflerinin tutmayışı tek başına Merkez Bankası'nın sorunu değildir. Hükümet ve Merkez Bankası enflasyonu ortak belirler. Dolayısıyla hedeflerde bir sapma varsa bunun yükü Merkez Bankası'na atılamaz. Bu hükümetin ve Merkez Bankası'nın ortak başarısızlığıdır ve açık başarısızlığıdır. Cari işlemler açığı. Cari işlemler açığında kısmi bir iyileşme var gibi görünüyor. Ama arkadaşlar cari işlemler açığının milli geliri oranının yüzde beş rakamı bile Türkiye gibi ülkeler için çok yüksektir. Çünkü Türkiye gelişmekte olan bir ülkedir. Türkiye kırılganlıkları olan bir ülkedir. Bakınız önümüzdeki bir yılda iki yüz otuz milyar doların üzerinde bir dış finansmana ihtiyaç var bu ekonomide.
yüz yetmiş beş yüz seksen milyar dolar borcun vadesi geliyor. Kısa vadeli, bir yıldan kısa vadeli. Bunu nasıl ödeyeceğiz? Ya cebimizden çıkartıp ödeyeceğiz ya yeniden borçlanarak ödeyeceğiz. Artı elli milyar dolar civarında bir cari işlemler açığı veriyoruz. Bunu da finanse etmek zorundayız. Ve giderek pastanın küçüldüğü bir yerde, ödünç verilebilir fonların daraldığı bir yerde milli gelirinin yüzde yirmi beşinin üzerinde bir dış finansmanı bulmak zorunda olan bir ekonomiden bahsediyoruz. Bu ekonominin bu tablosu Türkiye ekonomisini kırılgan yapmaktadır. Şimdi böyle bir tablo varken bu bütçenin nasıl tasarlanmasını beklersiniz değerli arkadaşlar? Nasıl bir bütçe olmalı? Türkiye'nin önünde büyüme oranlarının düştüğü, işsizlik oranlarının arttığı, dış kırılganlıkların yüksek kaldığı, hayat pahalılığının yani enflasyonun yüksek olduğu bir tablo varsa o zaman siz bütçeyi nasıl tasarlayacaksınız? Bu bütçenin bu konjonktürü, bu sorunları görmesi, anlaması ve ona göre kendini dizayn etmesi gerekirdi. Hükümetin buna bakarak bütçeyi buna göre düzenlemesi gerekirdi. Yani bu bütçe büyüme dostu bir bütçe olmalıydı. Yani bu bütçe istihdam dostu bir bütçe olmalıydı. Yani bu bütçe geniş toplumsal kesimlerin, işçilerin, emeklilerin, memurların ekonomide üretilen mal ve hizmetlere talep yaratmasına uygun bir biçimde onların gelirlerini arttıran, onlara daha fazla satın alma gücü veren bir bütçe olması gerekirdi. Yani genişletici bir bütçe olması gerekirdi. Ancak önümüzdeki bütçenin böyle olmadığını görüyoruz. Bu bütçe tam tersi daraltıcı bir bütçe. Çünkü bu bütçede gelir kalemlerindeki artış hızı gider kalemlerindeki artış hızından fazla. Yani giderler enflasyonun altında, gelirler ise enflasyon artı büyüme kadar arttırılmış. O halde sormak gerekiyor. Ekonomide böyle bir tablo varken ve bunu herkes görüyorken, bunu muhalefet partisi milletvekilleri görüyorken, iktidar partisi milletvekilleri ya da bu bütçeyi hazırlayan sayın bakanlar görmüyor mu? Onlar bunun farkında değil mi? Evet, farkındalar. Görmüyor olduğunu söylemek saf dillilik olur. Farkındalar. Onlar da bu ekonomik gerçekliğin farkındalar. Peki neden? Niçin bütçe böyle dizayn edildi? Niçin bütçede yatırım harcamaları düşüyor bir sonraki sene? Niçin devlet daha az yatırım harcaması yapacak? Niçin bu ülkede kamu çalışanları enflasyon artı büyümenin altında bir zamla yüzde sekiz nokta altı ile, yani personel harcamalarındaki artışın enflasyon artı büyümenin altında tutulduğu bir bütçe var önümüzde? Çünkü hükümet şunu yapmaya çalışıyor. Diyor ki bizim önümüzdeki bir yılda iki yüz otuz milyar dolar dış finansmana ihtiyacımız var. Pasta da giderek küçülüyor. Ödünç verilebilir fonlar da giderek küçülüyor. O zaman ne yapacağız? O zaman bir tercih yapacağız. Diyeceğiz ki yabancı sermayeye, Türkiye'ye para getirenlere, Türkiye'ye para getirmeye devam etsinler diye, sermayeyi kediye yüklemeyin demek için, Türkiye'ye para getirmeye devam edin demek için yabancılara sinyal veriyoruz biz aslında. Yabancı sermayeye sinyal veriyoruz. Ey yabancı sermaye, Türkiye'ye para getirmeye devam edin.
Kırılganlıklarımız çok yüksek ve kırılganlıklarımızın yüksek olduğu bir yerde bir de kamudan kırılganlık yaratmayacağız. Kamuyu kısacağız, kamuyu sıkacağız, bir fazla yaratacağız. Borcumuzun milli gelir oranını aşağıya çekeceğiz ve biz daha az riskli bir ülke olacağız. Yani tersinden baktığımız zaman aslında Türkiye'deki kırılganlıkların ve risklerin itirafıdır. Türkiye artık istikrar programları uygulayan bir ekonomi olamaz. iki bin birde, iki bin beşte, iki bin altıda bunlar anlamlıydı. Ama iki bin on dört yılına geldiğimiz bu noktada bunlar anlamlı değil. Türkiye kendi yapısal sorunlarının merkezine alan bütçeler bulmalı, yapısal sorunları için kaynak yaratacak bütçeler oluşturmalıdır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.